Gel.
Merhaba Faruk Bey. Buraya bırakayım çuvalları.
Geldiler. Aç bakayım birini. Test edeceğiz.
Basit bir kimyasal test çok uzun sürmez. Eskiden ben yapıyordum bu işi.
Gel. Gel. Çuval başına iki yüz dolar veririm.
Kurtarmaz.
Öyle olsun.
Çuval başına dört yüz elli dolar.
Başka kime satacaksın ki? Arz talep meselesi.
Arz talep.
He. Arz talep. Ya bu malı kullanacak başka fabrika yok ki. Yani rekabet yok. iki yüz.
Şimdi madem böyle düşünüyorsa niye çuval başına iki yüz dolar verirsin? O zaman çuval başına bir dolar versen de aynı. Hatta hiçbir şey verme daha iyi, öyle mi? <laughs> dört yüz elli.
İki yüz.
Tamam. dört yüz kırk. Normalde dört yüz altmış alıysan biliyorum çünkü Fazıl amcamdan öğrendim. Benden dört yüz kırk alırsın. Deftere dört yüz elli diye işlersin. Patronuna söylersin yeni bir satıcı bulduğunu. O da ucuz olduğu için memnun olur. Sen de otuz doları cebine atarsın. Ya da babayı alırsın. Karar senin.
Blöf yapıyorsun. Malı satmak zorundasın.
Sıkıldım. Sıkıldım bu tartışmadan. üç yüz dolar veririm. Bırak çuvalları git.
dört yüz yirmi.
Ha sen demeyeyim mi sana uygun fiyat yapar diye?
Faruk, sen gerçekten sıkı pazarlıkçıymışsın. dört yüz on ver, bitsin.
dört yüz. Tamam. dört yüz.